Selam arkadaşlar. Bugün ee, işte şu oyunda e, arkadaşlar ben bu oyunda e, toplam üç bölüm çekeceğim. İnşallah üç bölüm içerisinde katil olabiliriz. Arkadaşlar bu arada katil kim acaba? Arkadaşlar bu arada eğer e, buna beş beğeni gelirse bunun part ikisini çekeceğim. Yani part ikide de yani sadece part iki değil, yani katil olduktan sonra videoya başlayacağım. Yani ilk önce katil olacağım. Yani anladığım kadarıyla sizin için daha heyecanlı falan olabilir. Arkadaşlar bu katil galiba. Kim katil arkadaşlar? Aa falan diyorlar. Aa, aa bu bu bu. Ya arkadaşlar ya iki saniye bari dursaydık. Baksana, baksanıza arkadaşlar. Aa, zıplamada kaldım. Hemen reset çekelim şöyle. Hı. Arkadaşlar neyse artık izleyici katil kimdi? Şu muydu? Yok bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil, bu. Evet bu. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Ee, arkadaşlar ya hemen ölmez ki insan ya. Azıcık bekleseydik bak mesela. Bu kız niye üstü yok? Allah Allah. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu oyuna Murder Mystery mi artık? Cinayet, evet Cinayet Gizemi galiba oyunun adı. Ee, pek bakmıyorum oyunun adına. Oyunun adı şey... Hmm, evet bir tane Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Yani ben pek sevmedim arkadaşlar Cadılar yani güncellemesini. Çünkü insanın yani diğer güncelleme gelmeden önce çok kara kara şeyler var. Açık açık renk böyle insanın gözü açılsın mesela. O zaman daha iyi olabiliyor. Of ya arkadaşlar bir saattir saat o ama iyi yakaladı bu sefer arkadaşlar, güzel oldu yani. Başka bir kişi kalmış. iki, üç, dört, beş. beş kişi kalmış arkadaşlar. Bu kız eğer beş kişi de öldürürse iyi olur yani. Arkadaşlar bugün e... Şşş. Arkadaşlar, arkadaşlar bu o gitti. G G yazan. Şimdi kaç kişi kalmış bakalım. bir, iki, üç, üç kişi kalmış. İyi iyi. Arkadaşlar bu arada sizi ben bekletiyorum. Üzgünüm. Yani arkadaşlar bu arada bir an önce yine eski abone sayımıza şey yapalım lütfen. Kaç abone olmuştuk? yirmi üç mü olmuştuk galiba? Evet yirmi üç olmuştuk. yirmi ikiye düşmüşüz. Bunu ben birkaç kere söylemiştim başka videolarda galiba. Duymuşsun, duymuşsundur. Evet süre doldu. Evet iyi oldu. Süre doldu, iyi oldu. Arkadaşlar bak bu geldi. Neyse.
Evet, şimdi diğer bölüm başlayacak. Sizin için çok iyi arkadaşlar. Şerif şu kızmış. Katil zaten biliyoruz. Masumlar, aa, masumlar kazanmış ama ben şu an şerif. Amin. Aa, bu arkadaşlar ben bu bölümü çok seviyorum ama bu da çok güzel. Ben burada katil olursam hiç yani hiç kimse öldüremiyorum. Yani bu olsun bence. Ama neyse zaten arkadaşlar bana geçsem bir olur, burası üç olur. Yani direkt yani şey kazanır işte. Şu an ses ortada. Aşkolar. Baş... Başlayacak şimdi. Evet. İnşallah katil oluyor. Ya. Of. Ama neyse arkadaşlar ben şimdi aşırı güzel bir yere saklamam gerekiyor. Bu arada şu şey yok. Arkadaşlar paraları da toplamak istiyorum tabii de. Arkadaşlar şimdi ee, oh, şu örümcek ağları yoktu arkadaşlar, güzel olmuş, beğendim. Biz ben bir yere saklanmak istiyorum. Burası olur mu? Şuraya saklandığımda mesela bacaklarım diğer tarafından gözükebilir. Buradan beni bence bulur arkadaşlar. Aynen aynen bulurlar. Neyse arkadaşlar ya. Neyse şunları da falan. Şunu kapatalım arkamızdan dur. Kapat. Duyuyor musunuz? Şerif galiba katili vurdu ve katili öldürmeye çalışıyor galiba. <clears throat> Hiçbir yer ne yazıyor? Real okuyamıyorum. İyi sandalyesi oturmayın yazıyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar katil inşallah karşılaşmayız. Bir yana yüz yüze gelirsek bu arada El Fatih Kerim artık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ee, arkadaşlar bu arada katil pek buralarda gezmiyor. Aa, ya ya ya. Arkadaşlar ben demedim mi katil buralarda pek gezmiyor diye. Al işte yine zıplamada kaldık. Şöyle yapınca oluyor ama. Arkadaşlar az önce dememiş miydim ben size katil buralarda gezmiyor diye. Neyse artık kısmet. Her şey kısmet. Katil kimdi? Buydu aynen. Arkadaşlar sakallı dedemiz bizim. Dediş. Dede. Dedişimize Robux'u var. Yani bu oyunda az Robux'u olan tek ben değilmişim. Bu kız varmış. Arkadaşlar. Diğer videoda bu arada arkadaşlar ücretsiz e, kanat ya da e, Robux'suz, yani ücretsiz derken Robux'suz şey e, ben mesela bir tane pantolon almıştım. O pantolonu ücretsiz aldım. E, bugün çekebilirim belki. E, diğer videomda da onu çekeceğim arkadaşlar. Size ücretsiz uzun videom olacak.
Arkadaşlar bu arada Bu arada siz istediğiniz şeyle yazabilirsiniz. Biliyorsunuz ben artık Blackpink Shorts'ları falan çekmeye başladım. Zaten Blackpink Shorts'ları çektikten sonra e, abone sayım düşmeye başladı. Yani bu çok kötü arkadaşlar. Yani siz yani Blackpink videoları istiyor istemiyorsanız yani söyleyebilirsiniz. Ben çekmem, merak etmeyin. Arkadaşlar yani. Yani siz ne isterseniz ama Roblox yani oyun değil de Roblox oyun olarak Roblox ya da Blackpink videolarından hangisi arkadaşlar, hangisini isterseniz yorumlara yazın lütfen. Sonra e, ben mesela sizin sevmediğiniz falan bazen o oyunları atıyorum. O zaman mesela pek beğeni ya da abone sayım düşüyor arkadaşlar. Kabom T arkadaşlar. Acaba Şerif kim? Dur bakalım. Şöyle bu katil bunu biliyor zaten. Şerif'i öldürmüş. Arkadaşlar bu kız ama kasları var. Çok değişik. Neyse. Ha, reset mi çekti bu? Dur bakayım. Yok evet. Neyse. Oh, neyse arkadaşlar bu son bölümümüz. Bu son bölümde birkaç e, yani sizin için daha çok e, kalmaya çalışacağım. Bu bölümü de bitirelim. Sonra ben videoyu kapatmam gerekecek. Çünkü biliyorsun abone sayım az. Ben abone sayım ne kadar çok artarsa uzun videodur o kadar çok uzun çekmeye başlayacağım. Şu an abone sayım düştüğü için artık beş dakika, altı dakika ya da yedi dakika çekmem lazım. Iı, yara çok ya. <laughs> Bekliyoruz. Suriye. Arkadaşlar. Ya hadi ya kaç olayım. Şerif oldum. Ya arkadaşlar bu arada ben şerif de hiç iyi değilim ya. Çünkü katil bir anda geliyor beni bıçaklıyor. Ben katilin kim olduğunu bilsem aslında o, yani bilsem bile. Ay oğlum bu ne? Tövbe, neyse. Hmm. Şöyle tutayım da oluyor. Aa, bu olabilir arkadaşlar. Şu an herkesten uzak durmam gerekiyor. Lan. Lan. Uzak durun. Korkuyorum arkadaşlar şimdi bir anda. Lan hadi bu. Aa, arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar. Hiçbir zaman ben bunu yapamamıştım. Şimdi videoda nasıl denk geldi anlamıyorum. Arkadaşlar o kadar çok sevinçliyim ki o yüzden sizin için bir bölüm daha çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl oldu ben anlayamadım. Oha. Arkadaşlar çok gerçekten çok güzel oldu ya. Arkadaşlar ben bu arada hiçbir zaman Şerif'te bir katili öldürememiştim. Yani uzun videoda nasıl denk geldi onu da açıkçası anlayamadım. Çok iyi arkadaşlar. Siz acaba bana dua mı okudunuz acaba arkadaşlar ya? Acaba tabii sizin için oldu galiba. Bekliyoruz ya.
Hadi ya of. Zaten bu son arkadaşlar ben bundan şüpheleniyorum. Hadi hoşça kal, bay bay. Kafa sıkıştı. Gerçekten. Üç, iki, bir, baş. Buraya lan. Göze bak arkadaşlar, bunu kurtaran da yani bilmiyorum yani. Ay lan. Neyse o zaten katil olduğu için ondan şüpheleniyor. Arkadaşlar ben az önce dedim. Dedim ki arkadaşlar duymayan olmuş olabilir. Ben az önce dedim ki bakın bu o kıza, beni öldüren kız demiştim ki bu katil oldu zaten. Bundan artık şüphelenmiyorum demiştim ve gerçekten hayal, hayal, hayal kırıklığına uğradım. Şu kadar güzel Yaşar'ya hayal kırıklığına uğratabilirler mi? <laughs> Ya. Neyse arkadaşlar şimdi param kaç benim? sekiz yüz yirmi sekiz. İyiymiş, okey. Ben ne almaya çalışıyorum? Arkadaşlar benim buna param yetiyor. Bakın üç yüz yirmi sekiz T L'm var. Bu üç yüz T L istiyor. Ama benim param var ama şu an bunun arkadaşlar şeker diyor. E şeker ve para. Ne oluyor lan? Neyse aşkı çikolata kıymalı pasta. Kıymalı pasta mı olur? Tövbe. Neyse aşk kolay. E, Robux atmayı unutmayın. Şifreme, şifrem olmasa sürece ben Robux atamıyorsun değil mi? Neyse ben dilenmem. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Abone olmayı ve like, özellikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.